CRC. CRC ile ilgili bugün bir soru çözeceğiz. CRC de diyebiliriz. Yani bunun açılımı çevrimli fazlalık sınaması. İngilizce yazılışının kısaltmasından türüyor. Yani Cyclic Redundancy Check açılımı İngilizce olarak da. Ben soru çözümüne geçeyim. Onun üstünde bilgiler vereceğim biraz. Ben CRC ile ilgili bir konu anlatımı da yapacağım. Ama direkt soru çözümüne geçiyorum. Yarın sınavı olduğu için. Burada CRC'de öncelikle yapılması gereken şeyler gönderilen bir bit dizimiz var bizim burada. İlk önce soruyu okuyayım. Bize bir üreteç fonksiyonu verilmiş. X üzeri 7 artı x üzeri 5 artı x üzeri 3 artı x artı 1 şeklinde. Üreteç fonksiyonunu kullanarak şu verilen bit dizisine karşılık düşen, buradaki yanlış yazılmış burası, CRC olacak. Yani CRC olması gerekiyor. Katarını bulup göndericinin alıcıya ilettiği bit dizisini yazınız. Bu istenmiş bizden. İletilen bit dizisinin alıcıya gönderilen 3. ve 7. bitlerinin bozulması durumunda alıcının hatayı algılayabilmesi için ne tür işlem yapılması gerektiğini de maddeler halinde yazmamız istenmiş. Önce CRC neydi bunu hatırlayalım. Gönderilen veri bitlerinden hesaplanan bir sınama kodu gönderilecek veri bitlerinin sonuna eklenirdi. CRC donanımsal destekle çalışan bir hata sezme tekniğiydi. Kodu hesaplamak için belli yongalar bulunur. Burada anahtar kelime üreteç fonksiyonudur. Yani şu üreteç fonksiyonu anahtar kelimedir. Bu anahtar kelime göndericide ve alıcıda aynıdır. CRC yöntemi Ethernet, Token Ring, ATM gibi protokollerde kullanılır. Bu kadar kısa bir bilgi verdikten sonra sorunun çözümünün üzerine de yine anlatımlar yapacağım. Burada üreteç fonksiyonumuzu yazıyoruz. Öncelikle x üzeri 7 artı x üzeri 5 artı x üzeri 3 artı 1. Bu üreteç fonksiyonu hem gönderici tarafında hem alıcı tarafında aynıydı. Bir de bize verilen bir bit dizisi var. Bu verilen diziyi ilk önce şu üreteç fonksiyonunun en yüksek dereceli terimi şuradaki x üzeri 7, yani x üzeri 7 ile bunu çarpmamız gerekiyor. Şöyle bir sonuç çıkıyor bu bit dizisinden. Bu nasıl çıkıyor? Şuradaki 1 ve 0'lardan oluşan bit dizisini x üzeri 0, x üzeri 1, x üzeri 2, x üzeri 3 bu şekilde giderek hepsini tek tek çarpıyoruz. 1'i x üzeri 0 ile çarpıyoruz. Buradan x üzeri 0'ın değeri 1. Buradan 1 gelir. Bunu x üzeri 1 ile çarpıyoruz. Buradan x gelir. Bu şekilde gidiyor. Burada toplamda 11 değer var. Sıfırdan başladığı için şu x üzeri 10'a karşılık gelecek. X üzeri 10 artı x üzeri 7 artı x.
X üzeri 7 artı x üzeri 6 artı x üzeri 5 artı x üzeri 3 artı x üzeri artı x üzeri 1, yani x artı 1. Bu şekilde bir değer çıkıyor. Bunu x üzeri 7 ile çarptığımız zaman yine çıkan sonuç bu şekildedir. Buradaki çarpma işleminde bilindiği gibi üstler toplanıyor. X üzeri 17 artı x üzeri 14 artı x üzeri 13 artı x üzeri 12 şeklinde giden bir değer çıkıyor. Bu değeri ise üreteç fonksiyonuna bölmemiz gerekiyor. Üreteç fonksiyonumuz buydu. Yeni bulduğumuz değeri, yani bu yeni bulduğumuz değer en yüksek dereceli üreteç fonksiyonunun en yüksek dereceli terimiyle çarpılarak bulunmuştu. Bunu da üreteç fonksiyonumuza tekrar bölüyoruz. Böldüğümüz zaman yine bölme işleminde buradaki çarpım durumu var burada. Çarpım durumu olduğu için yine üstler toplanıyor. Bu şekilde sonuç olarak bu işlemlerin sonucunda, buradaki polinom bölmesi sonucunda x üzeri 5 artı x üzeri 3 artı x üzeri 2 artı x artı 1 diye bir ifade buluyoruz. Burada bulduğumuz ifadeyi şu son x üzeri 5 mouse'la gösterdiğim kısım x üzeri 3 artı x üzeri 1 artı 1 şeklindeki ifadeyi bizim şu bulduğumuz değer üreteç fonksiyonunun en yüksek dereceli terimiyle çarptıktan sonra bulduğumuz değerin sağına ekliyoruz. Yani buradaki yeni bulduğumuz veri mesaj değeri şu kısım. Sonradan bulduğumuz CRC'nin eklendiği bit kısmı da şu kısım. Bunu ekledikten sonra yeni bir bit dizisi çıkıyor ortaya şu şekilde. Buradaki bit dizisi şunlardan çıkıyor. X üzeri 17, x üzeri 16 olmadığı için onun yerine 0 geliyor. X üzeri 15 olmadığı için onun yerine 0 geliyor. Bu şekilde bir toplamda 17 bitten oluşan yine bir birlerden sıfırlardan oluşan bir dizi elde ediyoruz yine. Katar elde ediyoruz. Daha sonra burada soruda bize şey denilmiş. 3. ve 7. Veri bitlerinin bozulması durumunda alıcının hatayı anlayabilmesi için ne tür işlemler yapması gerektiğini maddeler halinde yazınız. Ve bizim CRC'de polinomlarla işlem yaparken bir gönderici tarafında yapılan işlemler vardı. Bir de alıcının bu veriyi aldıktan sonra yapılan işlemler vardı. Alıcı tarafında yapılan işlemler nelerdi? Ona bakmak gerekirse onunla ilgili de bir kısa bilgi vereyim. Alıcı kendisine gelen bit dizisine karşılık düşen polinomu üreteç fonksiyonuna, yani üreteç fonksiyonumuz aynıydı diğer tarafta da. Yani ux dediğimiz şeye şu üreteç fonksiyonuna bölecek. Bu yeni gelen Ve verimizi de yine gönderilen kodu yine üreteç fonksiyonuna bölüyor. Bölme işlemi sonucunda buradaki sonuç sıfıra eşitse hatasız bir iletim vardır. Eğer buradaki sonuç sıfıra eşit değilse kalan sıfıra eşit değilse üreteç fonksiyonunda bölümünden kalan burada bir hata var demektir. Bu hata sonucunda da düzeltme işlemi yapmaz CRC. Sadece hata sezme yapabilir. Eğer kalan sıfırdan farklıysa hata var demektir burada. Hata olduğu için de veri gönderimi tekrar yapılabilir. Göndericiye kalmış bu bir şey. Yeniden gönderimi uygulama, verinin yeniden gönderimi yani uygulama yazılımına bağlıdır. Bize burada ne demiş? 3. ve 7. bitlerin bozulması durumunda. 3. ve 7. bitlerimiz hangisiydi? Şuradan 17'ye kadar saydık. Buradaki bozulma şu 3. veri bitinde. Bu 0 olacak. Burası da 7. bit de 0 olacak. Yani 1 iken. Yani tam tersi durumunu alacak 3. ve 7.'deki bozulma. O zaman şu 3 ve 7 olmayacak burada. Bunları çıkardıktan sonra tekrar üreteç fonksiyonuna böldüğümüz zaman sonuç sıfıra eşit olmayacağı için karşı taraf bir bozulma algılayacak. Bunu sadece algılayabilir, düzeltemez. Bunun sonucunda da hatalı olduğunu anlaşılmış olur. Yani benim CRC ile anlatacaklarım bu kadar. Kısaca yapılan işlemleri tekrar özetleyeyim ben aklınızda kalması açısından. Yapılan işlem, gönderilecek veri bitlerini tespit ediyoruz ilk önce. Yani buna data word de denebilir, gönderilecek veri bitlerine. Bu soruda bize verilecek ve üreteç fonksiyonu bize verilecek. Üreteç fonksiyonu her iki tarafta da aynıydı, değişmeyecek. Daha sonra üreteç fonksiyonunun en yüksek derecesini bulacağız. Bu en yüksek derecesi gönderilecek veri bitleriyle çarpılacak. Bu çarpma sonucunda gönderilecek veri bitine bir eklenme olacak, yani biraz daha büyüyecek. Bu çarpma sonucu çıkan bizim gönderilecek verimiz yeni bölünen olmuş oluyor. Bu çarpma sonucu bulduğumuz şeyi tekrar üreteç fonksiyonuna böleceğiz. Bölümün sonucunda bir kalan elde edilecek. Bu bölümün sonucunda. Ve bu gönderilecek değerin sağına eklenecekti. Görüldüğü gibi bu kalanımız gönderilecek verinin sağına eklendi.
Bu şekilde bulmuş oluyoruz ve karşı tarafta yapılan işlemlerde yine aynısı gibi tekrar ediyor. Videoyu tekrar seyredebilirsiniz eğer anlamadığınız bir yer varsa. Benim anlatacaklarım bu kadar soruyla ilgili. Umarım faydalı olmuştur. Daha sonra zaman buldukça bu CRC çevrimli fazlalık sınaması ile ilgili bir daha basit soru çözeceğim. Bu biraz daha kapsamlı bir soruydu. Bununla ilgili yine anlatımlarımız devam edecek.